Nefret politikaları ile köpekler düşman ilan edilmiş ve yıllardır var olan birlikte yaşam kültürümüz yok sayılarak hayvanların hak ve özgürlüklerini ihlal eden katliam yasası yürürlüğe girmiştir. Yıllarca görevini yapmayan, sokakta yaşayan hayvanların rehabilitasyonuna, kısırlaştırılmasına, aşılatılmasına harcanması gereken bütçeyi başka yerlere harcayan belediyeler, bu durumu denetlemeyen kurumlar ve kamu görevlileri yüzünden bugün sokakta yaşayan hayvanların ötenazi adı altında öldürülmesinin, ölüm kampı olan barınaklara hapsedilmesinin yasal yolu açılmıştır. Ancak önemli belirtmek isteriz ki 7527 sayılı kanunla getirilen değişiklikler, anayasanın ikinci maddesiyle güvence altına alınan hukuk devletinin temel unsurlarından belirlilik ilkesine, ayrıca suçta ve cezada kanunilik ve cezaların şahsiliği ilkelerine aykırıdır.
AYM yasayı hemen iptal et.
AYM yasayı hemen iptal et. Yasayı hemen iptal et.
Kanun keyfi ve denetimi mümkün olmayan uygulamalara sebebiyet vermek yönüyle anayasa ile güvence altına alınan hukuki öngörülebilirlik kurallarını da ihlal etmektedir. İnsanlara ölüm hakkı olarak tanınan ve rıza temeline dayanan ötenazi uygulamasının, ki Türkiye'de insanların da ölüm hakkı yoktur, ötenazi kararı verme hakkı yoktur ama biz bunu hayvanlara uygun gören insanların yasasını konuşuyoruz. Rıza ve irade beyanı olmayan hayvanlar için söz konusu olamayacağını, hayvanların ölmek istemediğini belirtmekten ise utanç duyuyoruz. Ayrıca veteriner hekimleri hayvanları öldürmeye zorlamanın veteriner hekimlik mesleğinin doğasına, meslek kurallarına ve mevzuatına aykırı olduğunu, <clears throat> veteriner hekimlik yemini ile de bağdaşmadığını buradan bir kere daha hatırlatıyoruz.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Aşılat, yerinde yaşat.
Kanun koyucunun kanun çıkarırken temel amacının kamu yararı olması gerekir. Kanunun henüz yürürlüğe girmesi dahi beklenmeden artan şiddet eylemleri ve katliamlar ile